İşitme Engelliler Haber Bülteni'ne hoş geldiniz değerli izleyenler. Efendim bugün okullarda karne heyecanı var. 18 milyon öğrenci yarı yıl tatiline giriyor. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer Ankara'da öğrencilerin karne heyecanına ortak oldu. Yarı yıl tatilinin uzamasının söz konusu olmadığını söyleyen Özer, 7 Şubat tarihinde yüz yüze eğitime kaldığımız yerden devam edeceğiz dedi.
Öğretmenlerimizden biliyorsunuz bir istirhamımız olmuştu. Bu 2 haftalık yarı yıl tatilinde öğrencilerimize ödev verilmemesi yönünde. Öğretmenlerimiz öğrencilerimize ödev vermediler. Ama ben öğrencilerimize bir ödev veriyorum. O da her öğrencimizin, 18 milyon öğrencimizin bu 2 haftalık yarı yıl tatilinde en az bir kitap okumaları. Çünkü bizim toplum olarak kitap okuma kültürünü geliştirmemiz lazım. Bu şu an için yarı yıl tatilini uzatmamızı gerektirecek herhangi bir durum söz konusu değildir. Dolayısıyla inşallah hiçbir sıkıntı olmadan 7 Şubat tarihinde ikinci döneme kaldığımız yerden aynı kararlılıkla yüz yüze eğitime devam etmek için okullarımızı açacağız.
Türkiye'de koronavirüs salgınında günlük vaka tablosu açıklandı. 20 Ocak verilerine göre son 24 saatte 71.843 yeni vaka tespit edildi. 166 kişi hayatını kaybetti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, maske, mesafe, hijyen ve aşının önemine bir kez daha dikkat çekti.
20 Ocak koronavirüs verileri paylaşıldı. 414.312 test yapıldı. Bir günde 71.843 yeni vaka tespit edildi. 85.948 kişi sağlığına kavuşurken 166 kişi ise hayatını kaybetti. Tabloda aşılamaya ilişkin son veriler de yer aldı. Buna göre bir doz aşı yaptıranların sayısı 57 milyonun üzerinde. 52 milyondan fazla kişi de ikinci doz aşısını yaptırdı. Türkiye ortalaması %84'ü geçti. 3 doz aşı uygulanan kişi sayısı da 24 milyona yaklaştı. Bugüne kadar uygulanan toplam aşı sayısının ise 140 milyona aştığı kaydedildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, alınması gereken tedbirleri sosyal medya hesabından bir kez daha hatırlattı. Bakan Koca, maske kullanımıyla sosyal mesafeye, hijyen kurallarına uyulmasının önemi daha çok artmıştır. Hatırlatma dozu aşılarının da aynı şekilde omikron varyantına karşı önemli bir tedbir olduğu unutulmamalı dedi.
Piyasaların beklediği karar açıklandı. Merkez Bankası faiz oranını değiştirmedi. Para Politikası Kurulu beklentiler dahilinde politika faizini %14'te sabit bıraktı. Kararın ardından dolar kuru bir miktar geriledi.
Para Politikası Kurulu yılın ilk faiz kararı için Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu başkanlığında toplandı. Kurul bir hafta vadeli repo ihale faizini değiştirmedi, %14'te sabit bıraktı.
Beklentiler büyük ölçüde, yani %100'e yakın olarak bir değişim gelmeyeceğinde yönündeydi. Öyle de oldu. En az bir 2-3 aylık yatay gidişin habercisi gibi değerlendiriyoruz. Çünkü bu da Aralık ayından, hatta Ekim-Kasım'dan itibaren Merkez Bankası'nın verdiği bir mesajdı.
Merkez Bankası'ndan yapılan açıklamada atılan adımlarla birlikte baz etkilerinin de ortadan kalkmasıyla dezenflasyonist sürecin başlayacağı ifade edildi. Alınan kararların birikimli etkilerinin de yakından takip edildiği vurgulandı. Fiyat istikrarının sürdürülebilirliği için Türk lirasını öncelikleyen geniş kapsamlı bir gözden geçirme süreci yürütülmektedir denildi. Cari işlemler dengesinin bu yıl fazla vereceği de belirtildi. Peki faiz kararının piyasalara etkisi ne oldu?
Piyasa olumlu bir tepki verdi. Beklentiler doğrultusunda karar gelince kurdaki hareket hemen hemen sıfır seviyesinde bir hareket. Dolayısıyla kurda büyük bir değişim olmadı.
Karar metninde Merkez Bankası'nın fiyat istikrarı temel amacı doğrultusunda elindeki tüm araçları kararlılıkla kullanmaya devam edeceği de vurgulandı.
Türkiye soğuk havanın etkisinde, tahminlere göre soğuk ve yağışlı hava bir süre daha devam edecek. Hava sıcaklığının geceleri sıfırın altına ineceği İstanbul'da aralıklarla kar bekleniyor. Buzlanmaya dikkat edilmesi gerekiyor.
Kar yağacak, dereceler sıfırın altını gösterecek. Yurdu etkisi altına alan yağışlar önümüzdeki hafta boyunca da devam edecek. Meteoroloji Genel Müdürlüğü verilerine göre ülke genelinde hem sağanak hem de kar görülecek.
Akdeniz bölgesinin genelinde, Güney ve İç Ege'de, Marmara'nın doğusunda, Batı Karadeniz'de ve İç Anadolu'nun kuzeybatısında kuvvetli yağışların görülmesini bekliyoruz. Kuvvetli yağışlar Ege kıyılarıyla Akdeniz kıyılarında sağanak şeklinde olurken diğer yerlerde yoğun kar yağışı şeklinde olmasını beklemekteyiz.
İstanbul'u da karlı günler bekliyor.
Gece sıcaklıklar pazartesiden itibaren eksi değerlere düşecek, -1, -2 derecelere. Gündüz sıcaklıklar ise 1-2 derecelerde seyredecek ve aralıklarla kar yağışı gözükecek ve bu soğuk havada İstanbul'da bir hafta devam etmesini bekliyoruz.
Hava sıcaklığı ise yurt genelinde sıfırın altında seyredecek.
Sıcaklıklar için kuzeybatı kesimlerde bir miktar azalıyor. Doğu bölgelerimizde ise bir miktar artıyor. Fakat hafta sonundan itibaren ülke genelinde hızlı bir şekilde azalmasını bekliyoruz hava sıcaklıklarının.
Gece sıcaklığı Ankara'da sıfırın altında 15, İzmir'de ise sıfırın altında 2 dereceye kadar inecek. Uzmanlar zirai don olayı ve yollardaki buzlanma nedeniyle dikkatli olunması gerektiğini hatırlattı.
Kış sporlarına her kesimden ilgi artıyor. İzmir'deki buz pateni salonunda normal kursların yanında şimdi de özel gereksinimli çocuklar için zaman ayrılıyor. Belirlenen günlerdeki 2 saatlik sürede işitme engelli çocuklar ve aileleri spor yapmanın keyfini yaşıyor.
Patenlerini taktılar, buzla kaplı piste çıktılar. Müzik eşliğinde paten kaymanın doyumsuz zevkini yaşadılar. İzmir'de birçok yarışmaya ev sahipliği yapan Aşık Veysel Rekreasyon Alanı'ndaki buz pateni salonu artık özel gereksinimli çocuklar için de faaliyette.
İzmir Bornova'daki buz pateni salonu işitme engelli anne ve çocukları ağırlıyor bu kez. Haftada bir kez düzenlenen bu seansta işitme engelli anne ve çocuklar buz pateni yapmanın keyfini yaşıyor.
Hem ailelere hem de çocukların gelişimlerine, psikososyal ve bedensel gelişimlerine çok fazlasıyla katkısı var. Sosyalleşmeleri, iyileşmeleri, ruh sağlıklarının düzelmesi konusunda en uygun spor dallarından birisi de buz sporlarıdır.
Buz üzerinde özel çocuklar kadar aileleri de mutlu anlar yaşıyor.
Kızım ve oğlumla birlikte buradayım. Çok mutluyum, heyecanlıyım. Onların mutlu olduklarını görmek, eğleniyor olduklarını görmek çok beni de mutlu ediyor. Çok mutluyum. Çok keyifliyim. Gelecekte sporcu olmak istiyorum. Çok seviyorum bu sporu. Ben buraya bu eğitime katıldığım için çok mutluyum. Buz pateni çok iyi yapabiliyorum. Yani isterseniz size gösterebilirim. Çok iyi hissediyorum kendimi.
Aynı spor kompleksinde bulunan kapalı yüzme havuzunda da Mart ayından itibaren özel gereksinimli çocuklar için eğitimler düzenlenecek.
İşitme Engelliler Haber Bülteni'nde gelişmeleri aktardık. İyi hafta sonları.